Evet dostlar, şöyle bir akşam çekimi yapalım dedim. Çünkü yazın açmayan güllerim, böyle canlı canlı açmayan güller, kış geldi, efsane gözükmeye başladılar. Gerçekten şöyle bir tek tek gelelim. Nasıl açtıklarına bakın. İnsan böyle seyretmeye doyamıyor. Türk gülü, palyaço gülü de deniliyor. Evet. Üstleri gül doldu. Demek ki soğuk istiyorlarmış. Evet, sarı gül. Çok da koyu ve güzel rengi. Bakın oradan dal atmış bu tarafa. Sarı ve ebruli gül. Türk gülü nasıl olmuş? Böyle tomurcuk halleri hakikaten çok güzel duruyor. Biber dolması gibi. Böyle tekrardan açacaklar. Evet, şuna bakın. Kiremit renginde. Böyle kat kat. Nasıl dolgun. Büyük. Bakın. Ben bunlara çay posası koydum. O böyle yaptı büyük ihtimalle bunları. Diplerine çay posalarını koyuyorum dostlar. Gübre vazifesini görüyor. Uçları pembe, altı yeşil. Yeşil. Hakikaten yeşil, bakın goncalara. Şöyle bodurgüller de buradan kendini göstermiş. Tabii bu <laughs> beyaz gül. Zinyalar. Neden ya? En çok da bu rengi oluyor. Hep genelde bu rengi çok fazla çıkıyor. Yani yaza şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şu karşı kaldırımı aşağıya kadar zinya yapayım. Güzel görünür. Evet. Bakın. Küçük begonviller. Şöyle iki tök var. Burada da tabii ki büyük olanı var. Şöyle. Ve ada begonvili.
Kına çiçeği eskilerin çiçeklerinden. Şöyle ebruli. Yine bodur güller. Yani budadıkça bodurluğu yok oluyormuş gibime geliyor. Hakikaten öyle boy atıyorlar. Demek ki sürekli budanacaklar. Kasım patı. Vakit bulup da ekemedim. Şöyle bahçe külü ve biberiye. Evet. Gerçekten çok fazla bakım istemiyor. Sukulentlere bakar mısınız? Ne su verdim ne bir şey burada. Burayı sevdi herhalde. Birbirine geçtiler. Evet. Şöyle. Şurası. Baksanıza bütün böyle gül sukulentleri, gül kaktüsleri aynı yere ektim. Yavru veren oldu. Çoğalan oldu. Büyük ihtimalle seneye bunu bu toprak saksıdan çıkarıp yavrularını alıp da farklı aranjmanlar yaparız. Bahçe külü yine dalından tutturdum. Bayağı boşta saksılarım var. Burada leş kaktüsü çeşitleri var. Arada gidenler de olmuş, tutanlar da olmuş. Biberiyem, sakız sardunyası. Şöyle kaçalım. Evet, çay postalarını böyle iş yerimden getiriyorum. Nasıl olsa atılacak. Burada biriktiriyorum. Çiçek ekerken bazen biraz bahçe toprağı, biraz da bundan ekiyorum. Çok da güzel oluyor. Uyuyan yonca. Burada gene e, mart inciri kaktüs meyvesi yenen kaynana dili. Balkabak. Evet. Fil kulağı salon bitkisi. Tabii biz bahçelere konumlandırıyoruz. Yine kına çiçeğinin toz pembesi. Toz pembe hayaller. Yine bir sukulent var burada. Adını pek hatırlayamıyorum. Çok güzel açmış. Seyretmeler. Bonibon çiçeği deniyor buna. Böyle ithal. Halbuki kasım patı. Yere ekilse daha güzel olur. Büyük ihtimal öyle bir şey yapacağım. Her renk var. Her rengini bir saksıda aranjman yapmışlar. Adını da Bonibon diye değiştirmişler. Satıyorlardı. Evet, ithal güllerim. Bu sene pek ilkbaharda bir açtılar. Şimdi tekrardan. İşte çay hurdasının, çay posalarının faydası.
Biraz daha biriksin, tekrar koyacağım kışa doğru. Evet, meyvesi yenen dediğim kaktüs üzerinde meyvesi var. Altta meyvesi yenmeyen kaynana dili var. Küçük olanı. Böyle hepsini bir anda koyduk. Burada da gene bir farklı türü var. Evet. Oya ağaçları, güller. Güllerle başladık. Saksıda daha çok seviyorum gülleri. Daha güzel oluyor saksıda bakımı, sulaması. Bakın şu renge. Resul Efendimizin rozeti. Kırmızı gül. İthal güller. Bakın. Gonca dolu. Gonca deryası. Koyun gübresi de çok iyi geliyor. Yalnız koyun gübresi çok fazla ısırgan, yabani ot yapıyor. Yoldukça çıkıyor, yoldukça çıkıyor. Evet, bu da lavanta. Böyle yiyince mis gibi kokuyor. Evet. Acem halısı uzun bir yüksek bir saksıya ektik. Böyle efsane bir görsellik. Burada ne var? Şöyle bir bakalım. Bahar gelmiş gibi değil mi dostlar? Her mevsim renklerle karşılıyor bahçemiz bizi. Yeter ki bakmasını bilelim. Özen gösterelim. Orada baston gülümüz var. Bu da açmış mı? Bu da evet. Şöyle bakın. Kırmızı beyaz. Bordo beyaz olmuş. Tabi yazın kırmızılı beyazlı oluyor. Gül gül gül. Gülü seven dikenine katlanır gibi. Şöyle uyuyan yonca. Şuraya geliyoruz. Aloe vera büyüyen cinsi. Amerikan, Amerika'da yetişen tıbbi olanı. Buraya da ben acı ve hurması çekirdeği koymuştum. Gerçekten güzel olmuş burada. Gölgede, hep güneşi, e, güneşte olur diyoruz ya, gölgede olduğu zaman boya gidiyor bu. Salon çiçeği olarak da kullanılıyor. Phoenix, Phoenix oluyor. Phoenix deniliyor. Bildiğin hurmanın çekirdeği. Ben acı olanı attım. Hani değer verildiği için yerlere atmamak amaçlı. Çok güzel oldu ve horoz ibiklerim de güzel oldu. Yalnız hani geçen seneden saksıya düşmüş. Çok geç çıktılar. O yüzden hala çiçekleri var. Horoz ibiklerinin. E, cinsi de çok güzel. Bunları hep tohum olarak ayıracağım. E, daha böyle göz önünde ya da karşı tarafa da ekebilirim. Videonun başında dediğim gibi. Şöyle bakalım. Bak burada daha da gübrelense ikisi bir araya gelip açmış. Şu güzelliğe bakın.
Gene beyaz ortanca. Çok güzel oluyor beyazı. Beyaz ortanca ektim. İnşallah beyaz çıkar. Çay posası da ektim. Ee, çay koyulduğunda alkali oranı yüksek yükseldiği için mavi oluyormuş ortanca. Bakın burada da bir sukulent var. Şu fıstık yeşili <laughs> resmen. Bu da böyle sarkan saksılara ekildiğinde çok güzel bir görsel görüntü sunuyor. Burada da bir yer minesi var. Bunda beş çeşit vardı. Burada büyük ihtimalle tek çeşidi kalmış. Ee, yer minesinin kalıcı tür. Gene burada ortanca sardunya var. Evet, limon. Gelelim efsaneye. Şöyle bir meleklerin borazanı. Şöyle bir alttan çekelim, hava karardı. Heh, şu güzelliğe bakın. Şöyle floresan gibi burada mağara oluşturmuş. Böyle meleklerin borazanı. Çiçeği. Vay vay vay. Böyle spontane bir çekim oldu. Hiç hazırlıksız. Şöyle çiçeğini dökmeden çekelim istedim. Kapanışı böyle yapalım istedim. Her yerinden böyle sarkmış. Şöyle bir görüntüsü var. Daha büyük. Evet, Rize mandalinası. Maşallah çok da güzel verdi. Bakın. Bu sene ekmiş olmama rağmen ama fideli, fidesi çok büyük bana geldi. Büyüktü geldiğinde. Şuraya bakın. Bir iki tane daha almak istiyorum. Ee, Rize mandalinası. Şöyle. Müthiş bir kokusu var dostlar. Tek ağaçta o kadar güzel kokuyor ki e, burnunuzu değdirmeden koklamanız gerekiyor. Zehirli bir çiçek. Ama o kadar yoğun kokuyor ki kapı cam açamıyorsun. Mis gibi kokuyor. Hmm, öksürtüyor da. Tıkıyor yani. Bakın her yerinden böyle floresan gibi çiçekler boy gösteriyor. Nasıl alayım, nasıl alayım? Bakın. Yap. Evet. Meleklerin borazanı. Kısaltılmış haliyle borazan çiçeği diyoruz. Borazan çiçeğiyle kapanışı yapalım. Allah'a emanetsiniz.